Merhaba arkadaşlar. Bir dersimizde daha birlikteyiz. En son 10. üniteye geçmiştik. Biliyorsunuz 10. ünitemiz demokrasi ile alakalıydı. Biz burada demokrasi ile ilgili bazı terimleri görmüştük, kelimeleri görmüştük. Mesela işte oy kullanmak, başkan, seçim, oy vermek, oy kutusu vesaire tarzı şeyleri görmüştük. Bunlar önemliydi demiştim. Bu kelimeleri bilmemiz gerekiyor çünkü daha önce pek fazla karşılaşmadığımız kelimeler bunlar. Bu dersimizde de ben onlarla ilgili ve yine işlediğimiz should yapısıyla ilgili sorular derledim. Onlara bakacağız. Biliyorsunuz 10. üniteye geldik, artık sondayız. Bundan sonra da soru üzerinden gideceğiz genel olarak. Bu şekilde yapacağız. Şimdi hemen bakalım soruları ama biliyorsunuz her zamanki gibi 3 tane burada sorum var. Sizden durdurmanızı istiyorum videoyu. Daha sonra tekrar devam ettirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi hemen durdurup başlayın bakalım. Evet, birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Candidates blah blah respect each other during their campaigns. Yani ne diyor burada? Adaylar kampanyaları sırasında birbirlerine saygılı ne gelmesi gerekir? Tabii ki de saygılı olmalı, değil mi? Yani should yapmamız gerekiyor. Zaten burada saygılı olmamalı diyemeyiz. Olumsuz bir şey olur. Bizden olumlu bir şey istiyor burada. Sonuçta saygı bir olumlu şey. O yüzden adayların birbirine saygılı olması gerekir anlamında kullanıyoruz arkadaşlar. Evet. Zaten diğer seçeneklerimiz does ve doesn't olmuyor, öyle değil mi? Çünkü ikisini de biz geniş zamanda ve eğer öznemiz tekilse kullanıyorduk. Ama burada candidates diyor, adaylar diyor. Ki zaten gramer olarak da yani yapı olarak da uymaz. İkinci soruya bakalım. You are very fat, you blah blah eat junk food. Sen çok kilolusun. Sen o zaman junk food neydi? Abur cuburdu. Abur cubur yemeli misin deriz, yememeli misin deriz. Tabii ki de yememelisin deriz. Yani B seçeneğine gideceğiz arkadaşlar. Sen abur cubur yememelisin. Sen abur cubur yemelisin gibi bir şey zaten söyleyemeyiz. Çünkü eğer kiloluysa bu şekilde kullanımımız yanlıştır. 3'e bakalım. I'm not good at maths. I don't understand the problems. Then you blah blah get help from your teacher. Ben matematikte iyi değilim. Problemleri anlamıyorum diyor.
Diğeri de ne diyor? O zaman sen öğretmeninden yardım tabii ki de almalısın olacak, değil mi? Yani you should get help from your teacher olması gerekiyor arkadaşlar. Zaten don't ve can't ve shouldn't üçü de olumsuz. Üçünü de kullanamayız çünkü olumlu bir şey lazım bize burada. Evet, şimdi burada 4 ve 5. sorumuz var. Yine lütfen videoyu durdurmanızı ve sonra devam etmenizi istiyorum. Bakalım 4'e. Our class president is very bad. He always blah blah. Şimdi bizim sınıf başkanımız çok kötü diyor. O her zaman, o zaman kötüyse olumsuz bir şey lazım bize. A seçeneği help us, bize yardım eder der. Her zaman bize yardım eder derse olumsuz bir şey diyemeyiz, değil mi? Bu olumlu olur. B'de shouts at us diyor. Bu bir kalsın. C speaks kindly. Kibarca konuşur. Bu da olumlu bir şey olmaz. Respects others. Respect neydi arkadaşlar? Saygı duymaktı. Bu da olumlu bir şey. Ama B'deki shouts arkadaşlar bağırmak anlamına geliyor ve bu olumsuz bir durum olduğu için B seçeneğimiz doğru cevap. 5'e bakalım. Oy kullanmak kelimesinin İngilizce karşılığı hangisidir? Evet, hangisi olabilir? President neydi? Başkandı, değil mi? Candidate adaydı. Ballot box'ta kullandığımız sandıktı. O zaman cevabımız ne olacak? C seçeneği vote oluyor arkadaşlar. Evet, burada yine 6 ve 7. sorumuz var. Dikkatlice yapalım. Durdurup. Evet, 6. soruya bakalım. A kişisi bir şey diyor. Sonra is your candidate. B kişisi de Mustafa diyor. O zaman Mustafa bir isimse bize neyi sormuş olabilir? Candidate aday demişti. Senin adayın nerede diyemez, değil mi? Ne zaman da diyemez. Cevabımız ne olacak? Kim olacak? Adayın kimdir? Bunun karşılığında da bize adayı olunan kişinin ismini söylüyor. A seçeneği where nerede demek. B who kim demek. C'de whose, bunu bilmeyebilirsiniz. Kimin anlamında kullanılıyor. D'de when ne zaman anlamında kullanılıyor. Bize kim seçeneği lazım. Yani cevabımız B seçeneği olacak. 7'ye bakalım. Aday kelimesinin İngilizce karşılığı hangisidir? Evet. Az önce de söyledik. Hatta şurada da geçiyordu. Bayağı kolaydı bence. Cevabımız tabii ki de Denizli. Bakın şurada da aynısı var zaten. Candidate. Yine bakalım President neydi? Başkan. Ballot box oy kullandığımız sandıktı. Vote oy kullanmak, tabii ki de candidate aday arkadaşlar. Evet, 8, 9 ve 10. sorumuz var. 3 tane. Bunlar da gayet basit. Yapabileceğinize inanıyorum. Hemen durdurup yapalım.
Evet, bakalım şimdi 8. soruda you blah blah always tell the truth. Şimdi are ve is'i neden kullanamayız? Önce bir ona bakalım. Çünkü arkadaşlar tell söylemek anlamına geliyor ve biz fiille birlikte am is are'ı kullanamıyorduk değil mi? O yüzden direkt eledik. Geriye should ve shouldn't kaldı. Burada da anlama bakacağız. Sen her zaman doğru, değil mi? Truth doğru demek. Doğru söylemelisin mi, söylememeli misin mi? Tabii ki de her zaman doğru söylemelisin olacak arkadaşlar. Çünkü bu bir olumlu cümle. Doğru söylemelisin anlamında. Mesela burada yalan olsaydı, truth yerine lie olsaydı mesela yalan söylememelisin dememiz gerekirdi. Shouldn't olurdu. Ama doğru söylemelisin diyeceğimiz için cevabımız should olacak arkadaşlar. 9'a bakalım. Bu da yine aynı tarz. Aslında 10.sü da aynı tarz. Üçü de birbiriyle aynı tarz sorular arkadaşlar. Yine burada bakın are ve is'i kullanamayız. Tabii you'lar kullanılır normalde ama fiilin olmaması durumunda. Burada be var. Burada be olmak anlamında. Be rude kaba olmak. Yani old people, yaşlı insanlara kaba olmak anlamına geliyor. Sen peki yaşlı insanlara kaba olmalı mısın, olmamalı mısın? Ona bakmamız gerekecek. Bu yüzden are ve is'i kullanamayız. Is zaten you ile kullanılmaz biliyorsunuz. Ama are'ı da kullanabilmemiz için bakın tekrar diyorum fiil olmaması gerekir. Burada dikkat edin. Buradaki be olmak anlamına geliyor arkadaşlar. O yüzden fiilimiz var. O zaman are ve is'i kullanmıyorum. Geriye should ve shouldn't kaldı. Yaşlı insanlara kaba olmalısın diyemeyiz değil mi? You should diyemeyiz. Ne diyeceğiz? You shouldn't be rude to old people. Yani yaşlı insanlara karşı kaba olmamalısın dememiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, sonuncu soruya geldik. Bakın üçü de aynı tarz. Anlamlarından ve cümlenin yapısından yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Önce cümlenin yapısına bakıyoruz. Bakalım fiil var mı yok mu? It's very hot here. Burası bugün çok sıcak diyor. You blah blah open the window. Şimdi open neydi? Açmak değil mi? Yani pencereyi açmak anlamında. Açmak bir fiil olduğu için arkadaşlar sen you are open diyemezsin. Öyle değil mi? Çünkü fiille birlikte kesinlikle kullanmıyoruz. O zaman are ve is'i kullanamıyoruz. Zaten is'i biz nerede kullanıyorduk? He, she, it'te kullanıyorduk. Buna dikkat edin. Kesinlikle you'da kullanmayız. Are'ı da you, we, they'de kullanıyoruz. I'da da am'i kullanıyorduk. Öyle değil mi geniş zaman yaparken? Ama burada neye bakıyoruz? Tabii ki de fiil varsa kullanmamamız gerekiyor. Ki zaten burada cümlenin anlamından da baktığımız zaman burası çok sıcak. Pencereyi açmalısın deriz değil mi? Yani sıcak olduğu için öyle yapmalısın anlamında ne gelecek? Tabii ki de should gelecek. Shouldn't da diyemeyiz. Çünkü eğer sıcaksa pencereyi açman gerekir.
Bu şekilde düşünebiliriz. Cevabımız C seçeneği oldu arkadaşlar. Evet, bugünkü sorularımızın bu şekilde sonuna geldik. Yine gördüğünüz üzere should ve shouldn't üzerine yoğunlaştık. Çünkü bu ünitemizde de should ve shouldn't üzerine yoğunlaşıyoruz. Should neydi? Yapmalısın anlamına geliyordu. Shouldn't ise yapmamalısın anlamına geliyordu. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de buradaki kelimeler de önemli. Çünkü daha önce çok fazla karşılaşmadığımız kelimeler. Sizin için hani biraz daha hani çok günlük hayatta kullanmadığınız kelimeler gibi görünse de aslında okul hayatımızda, hatta okuldan sonraki dönemimizde, yaşam boyunca kullandığımız kelimeler bunlar arkadaşlar. Bu yüzden önemlidir. Kelime tekrarlarını unutmayalım lütfen. Şimdilik dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.